Gece çöktü, ses yok, fısıltılar dolanır. Aynadaki gölge beni her an yollar. Kapı gıcırdar, nefesim donar. Ben buradayım dostum, kabusun kadar.
Işıklar söndü, elektrik kesik. Karanlığın içinde bir ses kesik kesik. Tavan çatlıyor, duvarlar daralır. Benim adım korku, gözümden anla bariz. Ayak sesleri geliyor bodrumdan. Kimse yok evde ama yankı var duvarda. Çığlıklar sustu, saat durdu aniden. Oynama benimle, bu gerçek sahiden.
Gece çöktü, ses yok, fısıltılar dolanır. Aynadaki gölge beni her an yollar. Kapı gıcırdar, nefesim donar. Ben buradayım dostum, kabusun kadar. Ben buradayım dostum, kabusun kadar.
Kırmızı gözler camdan bakıyor. Saklanamazsın, zihin yakıyor. Rüyanda bile beni silemezsin. Zincirledim seni, artık gülemezsin. Korku bir zehir, ruhuna işler. Kalbini sıkar, ciğerini dişler. Bu bir oyun değil, buradan çıkış yok. Sana tek dostum bu karanlık sokak.
Gece çöktü, ses yok, fısıltılar dolanır. Aynadaki gölge beni her an yollar. Kapı gıcırdar, nefesim donar. Ben buradayım dostum, kabusun kadar.
Kırmızı gözler camdan bakıyor. Saklanamazsın, zihin yakıyor. Rüyanda bile beni silemezsin. Zincirledim seni, artık gülemezsin. Korku bir zehir, ruhuna işler. Kalbini sıkar, ciğerini dişler. Bu bir oyun değil, buradan çıkış yok. Sana tek dostum bu karanlık sokak.
Gece çöktü, ses yok, fısıltılar dolanır. Aynadaki gölge beni her an yollar. Kapı gıcırdar, nefesim donar. Ben buradayım dostum, kabusun kadar. Kabusun kadar. Buradayım dostum, kabusun kadar. Gece çöktü, ses yok, fısıltılar dolanır. Aynadaki gölge beni her an yollar. Kapı gıcırdar, nefesim donar. Ben buradayım Kabusun kadar.
Işıklar söndü, elektrik kesik. Karanlığın içinde bir ses kesik kesik. Tavan çatlıyor, duvarlar daralır. Benim adım korku, gözümden anla bariz. Ayak sesleri geliyor bodrumdan. Kimse yok evde ama yankı var duvarda. Çığlıklar sustu, saat durdu aniden. Oynama benimle, bu gerçek sahiden.
Gece çöktü, ses yok, fısıltılar dolanır. Aynadaki gölge beni her an yollar. Kapı gıcırdar, nefesim donar. Ben buradayım dostum, kabusun kadar. Ben buradayım dostum, kabusun kadar.
Kırmızı gözler camdan bakıyor, saklanamazsın, zihin yakıyor. Rüyanda bile beni silemezsin. Zincirledim seni, artık gülemezsin. Korku bir zehir, ruhuna işler. Kalbini sıkar, ciğerini dişler. Bu bir oyun değil, buradan çıkış yok. Sana tek dostum bu karanlık sokak.
Gece çöktü, ses yok, fısıltılar dolanır. Aynadaki gölge beni her an yollar. Kapı gıcırdar, nefesim donar. Ben buradayım dostum, kabusun kadar.
Kırmızı gözler camdan bakıyor, saklanamazsın, zihin yakıyor. Rüyanda bile beni silemezsin. Zincirledim seni, artık gülemezsin. Korku bir zehir, ruhuna işler. Kalbini sıkar, ciğerini dişler. Bu bir oyun değil, buradan çıkış yok. Sana tek dostum bu karanlık sokak.
Gece çöktü, ses yok, fısıltılar dolanır. Aynadaki gölge beni her an yollar. Kapı gıcırdar, nefesim donar. Ben buradayım dostum, kabusun kadar. Kabusun kadar. Buradayım dostum, kabusun kadar.